Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Fortnite oynayacağız ama ranked dereceli oynamayacağız. Kardeşimle beraber 1v1 atacağız. Gördüğünüz gibi kendisi zaten sabırsızlanıyor. Birkaç tur böyle nasıl yapalım? İlk 20 kill alan kazanmış olsun diyelim, tamam mı? İlk 20 kill. O zaman hemen hız kaybetmeden başlatalım. Abi ben var ya zaten build yapamıyorum ki. Nerede ki şu an? Seni <laughs> ben ağzına yok. Abi şu build var ya en nefret ettiğim şey. Tamam. Nerede? Gel lan buraya. Abi çok kötü olmuş orada. 1-0. Çok kötüydü. Zaten çok kötü oynamıştık. Oynadım belliydi. Neyse. Hadi devam ki. 1-0. Gel lan buraya. 1-1. 1-1 çok iyi, 1-1. Abi build yapmak niye bu kadar zor, cidden anlamıyorum. Gel lan buraya. Ayağını gördüm de vuramadım be. Neredesin oğlum? Ahmet senin ben ağzına sıçayım, neredesin? Oğlum göremiyorum ki. Heh. Abi çok zor lan. Gel lan aşağıya, gel lan.
Boom. 2-1. 2-1. Çok kötü oynuyoruz abi. İkimiz de iyi oyuncu değiliz de elimizden <laughs> geleni yapıyoruz işte. Bakın bak bak, şuradan gelecek. Hadi atla. Hadi. Atlasana. Sesi geliyor da. Vurdum. İyi, ben de vurdum. Nereye atladın lan sen? <laughs> Tövbe tövbe. Abi çok kötü oynuyoruz ikimiz de. Tamam, aldık. 3-1. Şurayı biraz temizleyeyim abi. Bu ne ya? O kadar çok inşa ettik ki. Mal olduk resmen ya. Oha. Nereye gittin lan sen? Aa. Tam da vuracaktım be. Tam da vuracaktım ama senin olduğunu. Tamam. Ulan Hamit sen nereye kaçıyorsun ki? Hamit. <laughs> Ulan seni ben ağzına sıçayım. Gel lan artık. Gel savaş. Tövbe estağfurullah. Ahmet gel artık. Neredesin yine? Neredesin ki? 20 sanki çok mu oldu abi? 20 tane. 20'ye kadar ta.
<laughs> Kafayı yiyeceğim abi. Nereye kaçtın yine ya? Nereye kaçtın? Ama şerefsizlik yapma lan. Beyler 20'den şey yapsak yani 15 yapalım, 15. 20 çok ulan. 20 çok. 20 hem de çok çok çok. Şunu alayım mı? Alayım bari, alayım alayım. Zaten ne kullanacağımı bilmiyorum. Bu sefer senin ben ağzına sıçacağım. Nereye uçtun yine ya? <laughs> Allah Allah. 3-3 oldu. 3-3. 3-3. Hemen hemen. Neredesin? Yine uçtu. Yine. Abi uçma. Orayı kullanma. Ağzına sıçtımın orayı kullanma artık. Amına koyduğum işte böyle. 4-3. 4-3. Allah. Dur bu ne? Bir dur lan, bir dur. Burada bir şey yapıyoruz. Ahmet seni ben. Of of, son anda aldım. Son anda. Ne yaz ne en azından aldık seni. Bu ne? Ne sen getirmiş? Gel artık be, gel artık be, hadi. 21. Of of of. 5-4 5-4. Hadi hadi 10 kill lazım. 10 kill, 10 kill. Nasıl da atladım, nasıl da koydum üzerine. Abi bul yapmaya çalışıyoruz işte, yaptığımız bu.
<laughs> Ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun ha? Ulan Hamit, senin yapacağın bulduğun ağzına sıçayım. Benim de tüm silahlarımın şarjörü bitmiş ya. Neredesin ya? Neredesin yine? <laughs> Senden nefret ediyorum. Bak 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 bak. Hamit gel artık, uçma oraya, uçma pezevenk, oraya gitme artık. Abi kafayı yiyeceğim ya. Kör öldünüz. Bak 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 nasıl build'ler yapıyor. Bu ne lan? Ev yaptı. Ahmet seni ben ağzına sıçayım. <laughs> Of, amma da yordun, amma da yordun beni. Kaç oldu? 7-4. Hadi hadi. Az kaldı, az kaldı. Tamam. Bir tane vurdum. Neredesin? Of of of, 7-5 7-5 7-5 7-5 7-5. Hay ağzına sıçayım. Abi yok ya, sokayım böyle işe ya, sokayım böyle işe ya, ağzına sıçayım. 7-6. Neredesin lan sen? Aha gördüm.
Neredesin? Bak bak bak, götsün sen, göt göt. <laughs> Kafayı yiyeceğim abi, kafayı yiyeceğim. Ahmet bekle bekle. Bekle ben seni. Şimdi ne yapacağım, bekle lan bekle. Göte baksana, tüm shotgunları burada kullanmış zaten. Hepsini denemiş bir kere. Gel şimdi senin ben ağzına. İyi, 74 vurdum. Ahmet çok saklanın var ya. Kör oldum yine, kör oldum abi, kör oldum, neyse. İyi shotgunmış, fena değilmiş. İyi iyi. Nereye gidesin? Abi kafayı yiyeceğim abi, kafayı yiyeceğim. 8-8 ya, 15'e kadar, 15'e kadar. O kadar mı zor ya? Hadi ama hadi. Zorlama, neredesin? Ne yapacaksın? Abi senin ben götünü sikeyim Ahmet. Senin ben şerefsiz ya. Abi yok böyle bir şey. Oynamıyorum pek. Oynayamıyorum. Bok gibi oynuyorum. Benden bir daha Fortnite falan istemeyin abi. Yemin ederim Fortnite gibi bir oyunu ben ağzına koyayım. Bak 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 nasıl da sıkıyor. Bak bak bak. Dur lan. Dur lan. Eğer şimdi build yapmasaydı orada kafasını almıştım. Ahmet çok kaçıyorsun var ya, yemin ederim çok kaçıyorsun. Gel lan, çıkart lan kafanı. Çıkart lan, çıkart, gel gel. Hadi.
Ağzına sıçtım ya. İşte öyle koyarlar sana. 9'a 8. Çok kötü oynuyorum. Bir daha da Fortnite falan çekmem. Ne solo ne duo ne squad ne de <laughs> tek tek abi, bu ne ya? Oho Ahmet, sen de çay mı içiyorsun orada, ne yapıyorsun? Hadi gel lan aşağı. Bak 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 nasıl da atladı. Of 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 of, yok ya abi, yok, olmuyor. Bu böyle olmuyor. Şimdi bekle Ahmet, bekle bekle. Bekle bekle. Bekle bekle. Şunu böyle yapıp. Abi canı azdı, azdı canı ya. Ne yapalım, azdı canı da öldüremedik. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. 12 3 <laughs> tane kaldı. 3 3 3 3 kaldı. 3. Ahmet senden nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum cidden. Bak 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 bir de. Nasıl da bekliyor ha. Tamam beyler. Videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Birazdan çıldırıp onu dövmeye gideceğim. Merak etmeyin, videodan sonra yaparım. Şu silahlara bak ya Allah'ım. <laughs> Bak bak yine nasıl bekliyor ya, bak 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 bak. Ya sen <laughs> ne yapıyor lan, ne yapıyor, Allah rızası için. Aman ha, çoktu. 10 oldu, 10. Hadi.
Bak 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 nasıl sıkıyor. Neredesin? Tabii ki de yanımdasın değil mi? <laughs> Beyler 14'e 10. Hadi son. Son kez. Son kez. Onu öldürme şansım var. Son bir kez. Bak bak yine bekliyor. Bak bak oğlum sen ne yapıyorsun da öyle bekliyorsun ha? 35 62. Ahmet sen çok şerefsizsin ya. Bak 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 canını nasıl dolduruyor. Of neredeyse. Hadi şuradan bir comeback. Hadi buradan bir comeback. Bak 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 bak. Görüş. Bop. İşte böyle koyarlar sana. Hadi hadi son 3 kill. Neredesin lan? Ahmet. <laughs> Evet. Evet evet. 15 oldu. Yani ne demek oluyor? Bugünün de kaybedeni biz olduk. Neyse arkadaşlar. Bugünün videosu da bu kadardı. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı da unutmayın. Bir sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Bay bay. Good. Abi bye. Öl öl burada öl artık. Heh. Bay bay size.